Gece bir yağmur, bir yağmur, bir yağmur. Acaba bizim anne ve yavrulara ne olmuştur? Ya sanki var ya gece hiç bunlar olmamış gibi yerler de kurumaya başlamış. Hadi bakalım bizim anneler ne durumda? Anneyle yavrular ne durumda? Ne kadar soğuk. Böyle yatak aldım ona. İzin vermiyor yatağı alayım da. Oraya daha güzel bir şeyler yerleştireyim. Yine elime vuruyor. Ben onları nasıl aldım getirdim buraya yağmurun ve soğuğun etkisiyle bilmiyorum. Şöyle çekmeye çalışayım. Ay. <laughs> Buraya da böyle kocaman kum yaptık. Kızım yatağına gel hadi tertemiz yapalım gel. Gel oraya tertemiz cici sereyim. Heh? Hadi. Gel kızım. Gel. Demek ki yağmurun ve soğuğun etkisiyle o anda benim gözüm dönmüş ki bunları toplayıp getirmişim. Şu an yaklaşamıyorum korkudan. Gene saldırıyor. <laughs> Kız hala mı sen bana güvenmedin? Hala mı? Sen donacaktın şimdi bu yağmurda, bu soğukta çocuklarla. Eve getirince daha bir şey oldular yavrular be. Daha bir kendilerine geldiler baksana. Daha bir şey canlı canlı oldular. Öyle büzüşmüş duruyorlardı ben bunları kurtarmaya gittiğimde. Gel hadi yatağına bak yatağına. Kızım temizleyeyim ki. Tertemiz yerleştireceğim yine. Küçük küçük minik kakalar yapmışlar biliyor musun? Ay! Görüyor musun hala bana güvenmiyor. Özür dilerim. Çok özür dilerim de.
Tamam tamam. Buraya da şunu serelim. Bir dakika. Tamam, alacağım alacağım. Çok özür diliyorum, özür diliyorum. Çocukların temiz olsun diye yaptım bütün bunları. Kız ben seni o yağmurda, o fırtınada nasıl topladım geldim de sen bana bunları yapıyorsun. Kolumu yoldun, kolumu. Çok özür diliyorum. Bunu yapmak zorundayım. Temiz olman lazım. İşte böyle dostlar. <clears throat> Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben böyle gördüğünüz gibi saç baş birbirine girdi. Şimdi şöyle, ben biliyorsunuz zaten sürekli nöbet tutup meteoroloji falan kontrol ediyordum. Cumartesi günü yağmur alarmını duydum. Geçen sefer gibi az mı yağar, çok mu yağar baktım yüzdesine, yüzdesi yüksek. Ben koştum, çift çift eldivenleri giydim elime. Çünkü yoluyor yani kedi korumak amacıyla. Ya o kadar ona bakmama rağmen hala bana güvenmiyor. E biliyorsunuz zaten pansiyon içinde ilan hani açmıştım filan. E, zaten Türkiye'deki yani benim kanalımı takip edenler benim gibi. Hatta benden beter. Yani gerçekten bizler hani Türkiye'de çok zor durumdayız. Herkesin baktığı on beş yirmi kedi var. Ee, yani epeydir zaten iş güç durumları sıkıntılı. Neyse yani ben zaten öyle hani acaba böyle bir şey olabilir mi? Çare arıyorum ya. Derdimi söyleyeyim belki derman çıkar dedim. Ee, yani pansiyon konusunda çok fazla bir şey yapamadık ama e, bize bir yardım eli uzandı sağ olsun, Allah razı olsun. Kesesine bereket. Ee, biraz onun da gücüyle zaten o olsa da olmasa da o gün ben yani çok kötü oldum. Bu yağmur meselesi yüzdesi de çok yüksekti. Ben gittim koşa koşa işte eldivenleri giydim. Nasıl alacağım, nasıl alacağım? Bir saat kediyi orada, anne kediyi sevmeye çalıştım. Alıştırmaya çalıştım. Böyle şey yaptım. Biraz ileri çağırıyorum hani böyle salam sosis vereyim gibisinden. Ben geri dönerken o benden önce geri dönüyor falan. Neyse baktım olacağı yok. Ben tırmalama pahasına yavruları aldım aldım baksın içine, aldım baksın içine. Ya anne kedi şoka girdi, tamam mı? Hemen yavruların arkasından o da baksa girdi. Ben kapıyı kapattım. Geldik eve var ya dostlar, iyi ki de gelmişiz. Bir yağmur, bir yağmur, bir yağmur. Zaten <clears throat> geçen gün dedim yağmur yağdı, üstüne naylon çekmişler. E, elletmiyor, altına bakamıyorum ama içeriye bir kazak daha attım filan. Ben bunları bir aldım ki dostlar, o kazaklar falan sırılsıklam, meğer alttan ıslanmış hayvanlar. Geldim işte izlediniz, onları kuruladım, yer yaptım falan. Ee, yani mücadelem büyük. Biraz da işte maddi destek olunca e, gittim işte onlara ayrıca yatak falan aldım. Yalnız pire sorunu var. Ee, bir arkadaşım kedisi klinikteydi. Ben de onunla buluştum, oraya uğradım. Veteriner hekimle konuştum.
E, dedim emziriyor, nasıl yapacağız? Pire var hayvanda, sokak hayvanı. Kapalı balkona koydum ama oda gibi. Yalnız oradan bana atlar, benden benim kedilere atlarsa ne yapmalıyım? Anne kediye e, işte emzirirken herhangi bir parazit e, var mı, dış parazit aşısı yok dedi. Bana tarif etti pudrayla falan derin bir küvetin içinde ama anne saldırgan işte, görüyorsunuz, nasıl yapacağım? Yerlerini temizlerken yavrularda da birkaç pire gördüm. Yani böyle olmayacak. Ben e, bir e, güvendiğim bir kliniğe herhalde götüreceğim. Ee, hani bu kansızlığa sebep olur falan korkuyorum. Yani bu konuda da bir bilginiz, fikriniz varsa şimdi götürmeli miyim? Ya da ben evdeki diğer kedilerime dış parazit uygulayıp, zaten dış parazit uyguluyorum ama hem onların süresi geldi, e, hem yani belki pire bana atlar, benden onlara atlarsa onların bedeninde ölür en azından pireler diye düşünüyorum. Yani ben yandım <laughs> yani çok e, işim var, bayağı bir işim var. Bu arada dışarıdakileri ihmal ediyordum. Onları hani besliyordum ama sevemiyordum biliyorsunuz. Keko, Tombik falan bazı kediler bir özel ilgi bekliyorlar. Ayrıcalıklı kediler onların. Keko'yu biliyorsunuz zaten ölümden döndü yani, onu da klinik falan tedavisi yaptırmıştık. Sağlık saati iyi ama o böyle kendini ayrıcalıklı görüyor. Arada bir çıkıp sevmem gerekiyor onu. Hem besliyorum hem seviyorum. Diğerlerini öyle. Artık onların videolarını da bir sonrakinde atarım. Çok fazla uzun olmasını istemiyorum da. Durumlar böyle. Yalnız bizimkiler acayip şaşkın. Şimdi e, eğer videoyu sonuna kadar izlerseniz kapalı balkondan e, sıraya dizip nasıl anne kediye bakıyorlar. Anne kedi oradan camın arkasından bunlara nasıl tıslıyor. Yalnız maşallah o kadar iştahı falan iyi. Yavrulara daha iyi bakmaya başladı. Yavrular böyle böyle duruyorlardı o kutunun içinde. Hareketlendiler, serpildiler. Elimden gelen işte yapmaya çalışıyorum. Yani şimdi belki birçok yerde böyle zor durumda anne ve yavrular vardır ama <clears throat> ben karşıma çıkanı, görebildiklerimi koruma altına almaya çalışıyorum. Ee, inşallah şu YouTube'da biraz ilerleriz de e, bu şeyde bir gelir gelirse filan belki bir iki arkadaşla bir, birkaç tane zor durumda olan başka hayvansever dostlarım da var benim. Onlarla birlikte, aha Lucy. Lucy dur, sallama kamerayı. Bizim böyle Lucy'nin böyle bir şeyi var. Geçimsiz kızım benim, kimseyle anlaşamayan. Gel kızım gel, böyle gel. Kusura bakmayın artık yani. Ee, onlarla birlikte işte böyle bir muhafaza edebileceğimiz bir ev falan tutarsak e, kedilere uygun bir şekilde en azından doğum yapanları, işte tedavisi devam edenleri falan e, çok iyi olacak. Gerçekten yapmak istediğim çok şey var. Ama ben biliyorsunuz aynı sizler gibi, bizim gibi gönlümüze göre insanlarla da bu yola devam etmek istiyorum. O yüzden hani böyle inşallah bizim gibi insanlarla daha hızlı bir şekilde karşılaşırız. Bize destek olurlar e, YouTube anlamında. Çünkü e, onlar e, ücretsiz olarak abone olacaklar. Bir şey kaybetmeyecekler. Videolarımızı izleyecekler. Oysa ki biz e, bu destekle çok şeyler yapacağız Allah'ın izniyle.
E, durum böyle. Şimdi ben bizim kedilerin şaşkınlığı videosunu da ekliyorum. E, herkese çok e, böyle videoları izleyip destek olup yorum yapan herkese de çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok fazla emek veriyorsunuz. E, haklarınızı helal edin inşallah. Biliyorum hani hayvanlarımız için daha çok yapıyorsunuz. Ama gerçekten farkındayım yani. Bütün hem de bütün hayvanseverlerin kanallarına e, yani rastlıyorum bazen çünkü benim de takip ettiğim kanallar var. E, o yüzden gerçekten çok ayrıcalıklı, çok özelsiniz. İnşallah hep bizim gibi insanlarla da yürürüz bu kanalda. Ben şu an on kedili bir evdeyim. Dışarıdakileri zaten hiç saymıyorum. Şimdi de size ekliyorum, e, benim kedilerin şaş-, e, şaşkın bakışlarını. Hepiniz Allah'a emanet olun. E, hepinize işte bu mücadelemizde kolaylıklar diliyorum. Allah yardımcımız olsun hepimizin. Şimdi bunlar bizimkiler. Evet, şöyle çekeyim. <laughs> Anne kediyle bakışmalar. Durumu gösterebiliyor muyum bilmiyorum da. Hepsi cama dizildiler. O oradan bakıyor. Yavrular onlara yaptığım şu kedi evinin içinde. Heh, yavrularının yanına gidiyor. Çok komikler ya, bakın. Herkes camda. Kapalı balkonu kontrol ediyorlar. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Bak bak bak, aşağıya bakıyor camdan. Bir araştırıyor yani. Dün yorgundu, dinlendi de bugün neye uğradığını, ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Sokak diye tutturmazsın inşallah. O kadar yağmurdan kaçırdım sizi. Ha, gece ikiden üçten sonra sel, sel götürdü ortalığı. Nasıl bırakayım? Bırakamadım yani, göz göre göre bırakılmıyor. Ama annesi, o anne o selden hangisini kurtarabilirdi ki? Evet, İlknur'un pansiyonuna hoş geldiniz.